Yüzde altmış diyorum, belki yüzde yetmiş çıkar.
Kazanıyoruz.
elli artı birini kabul etmiyor. En az yüzde altmış.
Kazanıyoruz.
C H P'nin oyu düşerse ben genel başkanlıktan ayrılacağım.
altmışla geliyormuş. Bakın arkadaşlar, böyle bir şey yok.
En az yüzde altmış.
Seçimi kazanıyoruz.
Kimseye söylemek yok, tamam mı? Kazanıyoruz. Gözünüzü seveyim. Ne olursunuz ya çocuklar ya.
Bu arada aramızda kalsın başkanım, kazanıyoruz.
Kazanıyor.
Evlatlarım ya. Vallahi yok böyle bir şey. Kandırıyorlar sizi.
Eğer Sinan Oğan yüz bin imzayı toplarsa bakalım M H P'de ne kadar gidecek ona, göreceğiz onu.
Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı destekleyeceğimizi beyan ediyorum.
Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılmasını istiyorsanız.
Vay efendim, H D P'nin olduğu yerde ben olmam. E, git o zaman hadi.
Bu yapılan doğru değildir.
Bir kriz çıkar, kriz çıkar, çok açık söyleyeyim.
Menfaat ittifaklarına karşı.
Mutfağımızda önemli bir konuğum var.
Ülke ittifakı öneriyorum.
Bir kez daha adam kazandı demenin maliyetini ödemeye hazır mısınız?
Kemal Kılıçdaroğlu dokuz seçime girdi. Hepsini de kaybetti.
İkinci tur sizin sayenizde kalacak. İnsan içine çıkamamaktan utanıyor musunuz?
on yedi parti bir araya geleceksin. on bir büyükşehir. Gazeteler, televizyonlar, trilyonlarca lira para alamayacaksın. Eğer insan içine çıkılamayacaksa girdiğin on seçimde kaybedenler çıkamaz.
Bu arada aramızda kalsın.